Evet değerli izleyenler, 6. düzenlenen Arı ve Arıcılık Ürünleri Festivali'nde yine sizlerle beraberiz. Efendim, Aslan Petek sponsorluğunda bugünü sunacağız sizlere ve çok fazla da vaktimizi almamak adına Aslan Petek çok değerli Genel Müdürü Şadi Aslan ile başlamak istiyoruz. Şadi Bey kolay gelsin. İyi fuarlar efendim.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Bugünkü sponsorluğu da kabul ettiğiniz için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. İnşallah bugün güzel bir program çıkartacağız sizlerin sponsorluğunuzda. İsterseniz Aslan Petek'i tanıyalım. Sektörde kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Sektörde 20 yıl civarında oldu. 20 yıl oldu. 19'da 20 yıl civarında bu sektörde hizmet veriyoruz. Daha önceden arıcılık yapıyordum. Arıcılık sektöründen gelme, arıcılıktan gelmeyim yani daha doğrusu bu mesleğe. 20 yıldan beri bu meslekte uğraşıyoruz.
Yani arıcılık mı yapıyordunuz daha önce?
Daha önceleri arıcılık yapıyordum. Arıcılıktan gelmeyim yani bu işi baştan başladım yani daha doğrusu. En baştan başladım. Şimdi ise benden sonra ise oğullarım biri yanımda zaten. Oğullarımla beraber yürütüyoruz. İnşallah devam edeceğiz bu işlere.
İnşallah. Aslan Petek'i tanıyalım Şadi Bey. Ürün gamınızda neler var? Hangi üretimlerle arıcımızın hizmetindesiniz efendim?
Ürün gamımızda petek imalatımız var. Arı peteği. 4 çeşit kek imalatımız var. Bunların işte kompoze kek, nösap kek, varova kek. Buna benzer kek çeşitlerimiz var. 4 çeşit kek imalatımız bunlar bizim. Arı malzemelerini satıyoruz ama bizim için önemli olan imal ettiğimiz mamullerdir.
Evet, şimdi arıcımızın en çok kullandığı ürünler. Kış geldi miydi kek alıyorlar. Efendim sezon geldi miydi petek alıyorlar. Mesela petekten başlamak gerekirse Şadi Bey, iyi bir peteğe üretici nasıl anlamalı? Her petek üreticimizin işini gören bir petek midir? Veya farklılığı bizim algılayacağımız, anlayabileceğimiz biçimde anlatabilirseniz çok memnun oluruz.
Şimdi tabii ki petekten peteğe fark eder. Önemli olan bunu yaparken düzgün yapmak. Yani nasıl düzgün yapmak? İçine başka bir katkı maddesi koymadan halis, saf bir şekilde imal etmektir. İmal edersen bunu bizden daha çok arı iyi mi kötü mü olduğunu bilir. Ama sen ne kadar iyi yaparsan arı da o kadar çok sever ürünü. Ha keke ise imalatını. Kekimiz kendi imalathanelerimiz var. İmalathanemiz var. Kendi şeyimizde imal ediyoruz fabrikamızda. Bunun içine kattığın malzemeler çok önemli. İlaçlar neyi çok çok önemli. Olacak bu işte.
Evet, petek konusunda benim sormak istediğim bir konu daha var. Şimdi üreticiler peteğe koyuyorlar. Arı onun üzerine balını Çok güzel bir şekilde nakşediyor. Ama biz o peteği yemeli miyiz, yememeli miyiz? Yani aslında insanların kafasında da böyle bir soru var. Ne söylememiz lazım?
O peteği yiyebilirsin. Çünkü bizim imalathanemizde 120 dereceye kadar steril bir ortamda içindeki bütün yabancı maddeleri ayrıştırıyoruz. Ondan sonra dinlendiriyoruz. Ondan sonra imalata başlıyor. Yenilebilir. Ama bizim Türkiye'de petek pek sevilmediği için, yani ağızda çoğaldığı için pek yenmiyor yani daha doğrusu. Ama yenilebilir. Yenmeyecek diye bir şey yok. Petek yenilebilir.
Evet, petek yenilebilir diyorsunuz. Bunun altında çizmiş olalım. Evet, şimdi önümüzde çok güzel kekler var. Her sene kış döneminde arıların beslenmesine katkıda bulunan ürünler bunlar. Şimdi bir arı keki baktığımız zaman şimdi burada varova arı keki, nosap arı keki, kompoz arı keki, proteinli arı keki. Yani artık kek sadece bir beslenme unsuru olmaktan, beslenme materyali olmaktan çıkmış gözüküyor.
Şimdi çıkması da normal. Neden normal? Varova arı keki. Aradaki varova için etkili bir mamul. Nösap, nösemesi için arının, yani bu keki yerken o ilaçları da beraber koyuyoruz ki içine arı daha sağlıklı olsun. Bahara daha iyi çıkabilsin. Kompoze arı keki ise kompoze artı vitaminleri var. Yani yavru atması için kışın, bu kek kışın verilen bir mamul. Şeyi artırması için, yavrusunu artırması için bu da normalde piyasaya çıkarttığımız yani kek yani doğrusu. Onda da ilacımız var, mamulümüz var, ilaç mamulümüz var içinde.
Evet, yani sadece beslemek için değil, arıyı da güçlendirmek lazım, sağlıklı hale getirmek lazım.
Ve arıyı güçlendirmek, sağlıklı hale getirmek için çeşitlerini çıkarttık yani çıkar diyoruz.
Peki bu kekler hani şimdi varova keki ismini aldığı hastalıktan dolayı mı bu ismi verdiniz, yoksa bu varova üzerinde arıları daha güçlü kılıp bu problemle beraber bu problemi ortadan kaldıracak bir hazırlığı mı var bu kekin?
Bu varova keki kışın verildiği için yani bu da bir yerde kek. Hem arının besin ihtiyacını karşılamak için hem de üstünde varova varsa varova dökmesi için.
Yani bu da belli bir çalışma, Ar-Ge süresi istiyor değil mi?
Tabii tabii. Ar-Ge süresinde çalışıp da yaptığımız bir ürün. Mesela nösema keki arada yavru çürüktür. Nösema olduğu zaman yani etkili bir ham maddesi var içinde. Hem arı kışlık yiyecek ihtiyacını karşılıyor hem de hastalıktan kurtulması için.
Evet, tabii Aslan Petek olarak sizler arıcılıktan geldiğiniz için bunlar da kendi arılıklarınıza deniyorsunuzdur.
Kendi arılığımızda deniyoruz bunları. Arılığımızda denedikten sonra şeye çıkarttık yani daha doğrusu piyasaya çıkarttık.
Piyasaya sürüyorsunuz.
Evet.
Evet, müsaadenizle biraz da yeni nesle biraz soru sormak istiyoruz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Evet Özgür Aslan, sizleri tanıyalım.
İsmim Özgür Aslan, firma yetkililerindenim. Buraya gelip kendi ürünümüzü, firmamızı, ürün gamımızı müşterimize sunmaya geldik. Tanıtmaya çalışıyoruz firmamızı.
Evet, siz baba oğul mu yoksa dede de var mı? Üçüncü kuşak mı oluyorsunuz?
Biz ikinci kuşak oluyoruz.
Aslan Petek olarak.
Firmamızın kurucusu zaten Şahit Aslan babamız. Biz de iki kardeşiz, Oğuzhan Aslan. O da birazdan zaten gelir. Bir de ben varım. Bu şekilde çalışıyoruz.
Evet, hani baba mesleği olsun diye mi devam ediyorsunuz yoksa sizler de yeni nesil olarak bu mesleği, bu arıcılığı, bu işi severek mi yapıyorsunuz?
Şimdi öncelikle zaten bir iş yapman için sevmen gerekiyor. Biz de işimizi, mesleğimizi severek yapıyoruz. Ve babamdan kalan bir iş. Bunu elimizden geldiği kadar büyütüp elimizden geldiği kadar sektöre sunmaya çalışıyoruz. Farklılıklarla, yeniliklerle sektörde olmaya gayret gösteriyoruz diyelim.
Evet, tabii babaya en büyük yardımcı sizin gibi çocuklar. Onu fazla yormamak adına Türkiye'nin her tarafına dolaşıyorsunuz.
Evet.
Ürünleriniz hakkında kullanıcıların yorumları da benim için önemli. Çünkü hani sonuçta kullanıcı en büyük Ar-Ge.
Evet.
Bu konudaki tepkiler nasıl ürünleriniz hakkında?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz zaten ürünlerimizi piyasaya sürmeden önce kendi kobay arılarımız var. Önce kendi kobay arılarımızda deniyoruz. Zaten veteriner hekim yardımıyla bu ürünlerin karışımını, homojen dağılımını ona göre yapıyoruz. Kendi kobay arılarımıza deniyoruz. Ondan sonra yakın çevremizdeki arıcılara bunları sunuyoruz. Ayrıyeten onlara denettirip hepsinden olumlu yanıt aldıktan sonra bu ürünleri piyasaya sunuyoruz zaten. Şu anda zaten müşteri memnuniyeti hemen hemen %99'a yakın. Yani şimdi ürün çeşidimizi artırmamızın sebebi şu. Varova var, nosap var, kompoze var, proteinli var. Sizin arınız hangisine ihtiyaç duyuyor? Şimdi bir proteinli arı keki, bir nosap arı kekinin yaptığının etkiyi göstermez. Hangi arıcı hangisine ihtiyaç duyuyorsa ona göre onu kullansın diye zaten ürün portföyümüzü arttırıyoruz. Çalışmalarımız buna dayalı. Bu şekilde de piyasada arıcılarımıza sunuyoruz. Zaten buradaki olmamızın başlı sebeplerimizden birisi arıcılarımız, bayilerimiz buraya katılmamızı talep ediyorlar. Gelin diyorlar, yüz yüze görüşelim, tanışalım diyorlar. O şekilde tanışıyoruz. Aynı zamanda zaten tanışamadığımız, gidemediğimiz bölgelerimiz de oluyor illaki. Elimizden geldiği kadar bütün fuarlara katılmaya çalışıyoruz ama internet sitesinden aslanpetek.com'a girdikleri takdirde veya Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan Aslan Petek yazdıkları takdirde sanal yollarla da bize ulaşıp müşteri destek hattımızı arayıp ürünler hakkında bilgi edinebilirler. Aynı zamanda oradan da sipariş verebilirler zaten.
Ücretsiz kargoyla tabii, bu arada onu belirteyim. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargoyla da gönderiyoruz aynı zamanda ürünlerimizi.
Kargo da bizden diyorsun.
Evet.
Evet Özgür Bey, şimdi Şadi abi biraz Özgür Bey'e döndük.
Tabii ki, tabii ki. Onlar genç nesil, onlar daha işi iyi görüyor.
Evet. <laughs> Evet, şimdi aldık şu paketi. Varroa ile ilgili problemimiz var. Bunu olduğu gibi mi koyuyoruz yoksa belli bir kullanım dozajı var mı? Nasıl, neler öneriyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim size. Bunlar bir ilaç değil. Bunu önce arıcılarımızın bilmesi lazım. Hiçbir kek ilaç değil. İlaç diye satan firmalarımız var. Ama bunlar ilaç değil. Bunlar yem takviyesidir. Bunlar arılarınıza tedavi amaçlı kullanılmaz. Hiçbir ürün. Sadece arının direncini arttırıp eğer o hastalık varsa hastalığa karşı bağışıklık sistemini düzenlerler bunlar. Örnek veriyorum, arınızda varova varsa, varova denen hastalık varsa arınızda bu ilacı ürünü kullandığınız zaman ilaç kullanmanıza gerek kalmıyor. O sayede de, yani ben kendi ürünüm adına konuşuyorum. Piyasadaki ürünler adına bir şey diyemiyorum. Bu sayede ilaç olmadığı için balınızda kalıntı olmuyor. Balınızı istediğiniz gibi laboratuvar analize gönderebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi piyasada bal zamanında da kullanabiliyorsunuz. Balda etki bırakmıyor yani. Bizim ürünlerimizdeki maksat, amaç bu, gayemiz bu yani.
Evet, bu arı şeyler şey mi?
09 Samsun Fatsa 190 plakalı araç sahibi.
Tamam, bitkisel mi yine? Yani kimyasal bir şey mi?
İçine kattığımız bu yem premixleri diyelim.
Aracınızı bulunduğunuz yerden çekmeniz önemli rica olunur.
Yem premixleri diyelim. Mineral. Zaten o mineraller zaten balda da var.
Evet.
Yani balı kullanılmaz, yenmeyecek şekilde çevirmiyor. Aynı zamanda da istediğiniz gibi bal zamanında da kullanıp arılarınızda da balda kalıntı bırakmayacak şekilde devam ettirebiliyorsunuz zaten.
Yani aslında işin daha bir mantığı arılar hasta olmadan bunları kullanıp direncini arttırmak değil mi?
Zaten bunların amacı o zaten. Hasta olmadan direncini arttırıp arılarınızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmeniz.
Sürdürülebilir bir arıcılık adına.
Aynen. Aynen, kullanım amacı o yani. Diğer ürünlerimizin de amacı. Yine dediğim gibi ben kendi ürünlerimden mesulüm.
09 SP 1.1 nolu plaka sahibi, lütfen aracınızı bulunduğunuz yerden çekmeniz acilen rica olunur.
Benim ürünlerimin kullanım amacı bu. Hiçbir şekilde balda kalıntı bırakmaz. Arılarınızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Faydasını da göreceklerine eminim yani.
Evet. Evet Özgür Bey, inşallah programımızın ilerleyen saatlerinde yine sizlerle de beraberliğimize devam edeceğiz.
Tabii.
Şimdilik müsaadenizi isteyelim. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, siz de standımıza geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet Şadi Bey, görüşmek üzere efendim.
İnşallah teşekkür ettim standımıza geldiğiniz için.
Bizler de İnşallah iyi çalışmalar, iyi fuarlar diliyoruz sizlerden.
İnşallah görüşürüz efendim. Bir mukabil ben de sizlere dilerim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, sponsorumuz Aslan Petek ile 6. düzenlenen Feshane Arıcılık Ürünleri Festivali'nde ilk stand ziyaretimizi Sayın Şadi Aslan'a yaptık. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve röportajlarımıza devam edeceğiz efendim. Köy TV'den ayrılmayınız efendim.